Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber çöp adam oynayacağız yine. Yanımda Mustafa var. Hoş geldin Mustafa.
Evet. Hoşluk. Bu kanal ikimizin arkadaşlar. O yüzden oynuyoruz.
Evet. Mustafa konuşacak, ben oynayacağım.
Evet kanka.
Şuna mı basacağız? Hı, tamam.
Ben açayım kanka. 7.
7.
7 çok zor hadi.
Star. Tamam.
Oo, bu sefer ağaca tırmanabiliyorsun. Bak. Konuş da sıkıcı.
Arkadaşlar bunlar ölümsüz bazen.
Ah.
Aha bu öldü, bu öldü. Vurma lan bana.
Daha ikinci seviyeyiz. Level 2.
Sen orada kal, öl. Ölmedi mi?
Öldü öldü. Boş ver sonra. Sonunda kayboldu. 16 dakikamız var. Bu kanal ikimizin olduğu için istediğimiz zaman çektiğimiz bunu kanka.
Evet.
Ben yokken sen ne çekebilirsin? Hangi videoyu yükleyecek kanka?
İkisi de silahlı ya. İki tane silahlıyı ben nasıl alayım?
Kanka şöyle yapalım. Hani
Ya çıkın, ben gideceğim şey ya. Şeye gideceğim ben. Dur. Buraya çekilin lan. Ben şu tarafa gireceğim ya.
alsın.
Gel şunları geberteyim. Dur ilk önce şunları alalım da Mustafa.
Seçim.
Vurmayın lan bana. Çok sinir oldum ya.
Sonra Brawl Stars çekeceğiz ya kanka.
Evet.
Bugün hangisini yüklüyoruz? Şimdi bugün şöyle. Bugün hani şu birlikte çektiğimiz biraz birlikte çektiğimiz çöp adam var ya, onlardan bir tanesini yükleriz. 3 tane kaldırmıyor.
He.
Çok saçma.
He.
Sonra da Brawl Stars yükleriz.
Dur.
Bence Brawl Stars ne dersin kanka?
Ya hile var.
Duvarın arkası, camın arkasından vurmak değil mi?
Evet. İki adamı da alıyorum ha. Çok şanslıyım.
Kanka ben hangisini yükleyeceğimizi karar veririm. Bir şey yaparız, merak etme. Tamam mı?
Bu tuvaletlerde kim var? Alo açın.
Ya.
Tuvaletim var.
Tuvalet yok. Neyse. Kanka. Evet arkadaşlar, çıkalım buradan. Çıkıyorum.
Allah. Sen kime? Gelin lan. 3'e 3 hadi.
Hadi hadi hadi.
3'e 1.
Lan 3'e 1 haksızlık ama. Ya adam ölmüyor bak, dedim ya, adam ölmüyor. İlkten kolay ölüyorlar, sonra da hiç ölmüyorlar.
Bak. Ben de size böyle tokat manyağı yaparım.
Hiç ölmüyorlar değil mi? İlkten kolay, sonra hiç ölmüyorlar.
Ben şu silahlıyı öldüreyim. Dur. Dur.
Seri saldırı durmadan saldırmak demek.
Oha. Çok vuruyor lan bu. Bak artistlik yapma, seni öldürürüm.
Evet. Kanka seri saldırı.
Bakayım.
Seri saldırı var ya, öldüler.
Bakayım ya. Hı.
Hani seri saldırı var ya, durmadan saldırı. Şu ne ya?
Bilmiyorum.
Oha, o eğil.
Eğilmek.
Mantığına.
Oha bu çok.
Zıpla da vursana, zıpla da vur. <laughs> Lan lan adamla oyna. Lan yeter. <laughs>
Maymun gibi. <laughs> Ulan aşağı iniyorum lan ben.
Lan. Lan onlar da yukarı çıktı. Adam orada sallanıyor.
Oğlum. Bir dakika şu tarafa git.
Ya ben lan kanka lan başaramıyorum. Oha ya. Hile var, şu silahlıyı yok et.
Allah. Ama bir tane daha var adamdan. Oh.
Süper güç.
Süper güç bu.
Oha.
Arkadaşlar süper güç.
Dedim ya 7. bölüme geldin ya herkes ölümsüz oluyor neredeyse değil mi ya?
Ha, vallahi öyle. <laughs> Ben şu silahlıyı öldürdüm.
Ha silahlı öldürdün Allah'a şükür. Aa, ezikler ezik. Ne yapıyorsun?
Ezik, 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 ezik.
Ne yapıyorsunuz ezikler?
Şunu da öldür. Bu da silahlı. Bu da silahlı.
Evet lan ay hiçbir şey yapamıyor. Hadi hayır kanka vur, zıplayarak tekme atabilirsin.
Yapıyor. Vurdum, vurdum. Öldü.
Kanka bak.
Kanka zor.
Yeşili.
Kanka dur. Bismillah.
Oha elmas vardı kesin orada.
Ah.
Kanka kanka lan.
Allah.
Aa.
Oğlum sen kime vuruyorsun?
Lan kafamızı camı kırarak kullandı.
Allah.
La.
Allah. Allah.
Seri saldırı.
50. 50 kişiye saldırdı.
Kimsin?
Kanka dur, şurada kutu var. Onu açmamız lazım. Dur.
15 kişiye saldırdı. Senin yüzünden.
Vurdum vurdum sana. Oha ya, bu nasıl vuruyor ya? Vurma lan bana. Ben de 15 yaşında çocuğum. Şaka yaptım, 8.
15 yaşında olsan sesin daha şey gelir.
Erkek.
Erkeksi gelir, haklısın.
Abi gibi ses gelir değil mi?
Evet.
Değil mi? Abi şu çok vuruyor lan o.
Ya vuruyor vuruyor.
Aa öldü öldü öldü.
Ölmüyor.
Öldü. O da öldü.
Gel hadi gel.
Sen de öl öl lan artık.
Gel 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 öl öl.
Son canımızla kurtardım kendi canımı. Ben şu tarafa çıkacağım. Şu tarafa çık. Ondan sonra şu tarafa da çık. Oğlum gelme lan. Abi abi öldüm. Aha tamam, canım yükseldi.
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar bu savaşı yenmemiz için siz bize 10 like atarsanız biz bu bölümün devamını getireceğiz. Değil mi Mustafa?
Evet.
Vur. Arkadaşlar bunlar hiç ölmüyor ya. Silahlılar çok zor. Bir de taramalı üf. Taramalı çok zor. Aha tırmandım. Ben bir maymunum. Zıplarım ağaçlarda.
Ben havalı kelimeni söyle kanka söyledim. Ayıp olmasın ya.
Oha! Oha! Sen kim bana mı vurdun?
Aa sen elmas mı kullandın?
Hı?
Elmas mı kullandın?
Evet.
Neden ben siz kullanıyorum? Kullanma çok fazla.
Yanımda olmuşsun.
Elmas kullanmadım ki direkt yükseldi canı.
Ha, bilmiyorum.
Süper güç kullandım çünkü.
Kanka bir şey soracağım. Ya beni üçüncü seviye.
Abi kaç kişiyle saldırıyorum?
Ya üçüncü seviye alsak da kolay halletsek ya.
Lan çekin. Ay, silah silah silah. Şu silahlıya baksana, dombili. Abi. Ulan.
Oha. Lan kanka seri saldırı moduna gel.
Abi. Serisi Poyraz gücü. Pa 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 pa.
Ekran.
Süper güç.
İşte bu. Oha ne?
Şu kapıdan girelim. Bunu yaptık mı?
Seri saldırı her zaman işe yarar. Ben bakıyorum adamlar bu videoları çekiyor. 37 kişi izliyor. Benim izlenme oluyor. Neden bizden çok az oluyor kanka?
Bilmiyorum. Arkadaşlar lütfen like atın yani.
Lütfen abone olun.
En çok elmas verdi.
Bir de abone olun kanka arkadaşlar.
Elmas verdi. Brawl Stars'ta da böyle elmaslar olsa üf ne güzel olur değil mi Mustafa?
Evet. Kanka.
Abi bak vurmayın. Vurmayın bana.
Bak vurmayın arkadaşım.
Bak ben karateciyim. Aha, aha. Bu bana böylece bakıyor, ben de sinir oluyorum.
Wow, demek camın arkasından vurmak ya. Seri saldırı yap seri.
Abi lan. Seri Poyraz gücü. Poyraz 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 vurdu. Çıktım içeri. Vurdu silahıyla çıktı silahını.
Dur bekle. Ya sadece ben yorumları mısın? Poyraz gücü ne alakalı lan yazma.
Poyraz gücü.
Poyraz gücü ne alakalı yazmasınlar ha.
O da öldü.
Yumrukla yapacakmışsın. Maviye bak. Aha 2 dakikada
Şunun tipine bak.
koca burunlu köstebek.
Koca burunlu köstebek doğru ya.
Ah, sen de
Abi gel kanka.
ben seni orada.
Ya bana help me deme bak. Seni
Çok sinirli sinirlenince ben taramalı şekilde saldırıyorum. Hiç. Hadi tarama.
al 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 al.
Lan sen artistsin kime değil ya.
Kaç o. Uy.
Seri seri de saldırıyor kanka.
Allah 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 Allah.
Taramalı saldırıyor.
Pa. Öl lan öl lan, seni böyle öldüreceğim.
Oo ne?
Ya bu adam zıplıyor. Help me falan diyor.
Lan
Çok sinir bu.
öldürecek kaçıyor. Hayır bizi bıraktı kaçıyor.
Hırsız.
Lan biz seni o kadar kurtardık yapılır mı bu?
Gelme lan. Gelme lan.
Kaçıyor.
Gelme lan. Gelme lan. Aha iki gel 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 gel. Arkadaşlar ben iki adamı da öldürüyorum valla. Bak bak. Aldık adamları lan. Adamız.
Kaçıncı seviyeyiz kanka?
Kırmızı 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 silahlı.
Lan bizi gel.
Kırmızı burun.
Aa.
Gargamel. Aldık aldık. Gel lan buraya, gel lan gel gel gel.
Aa, oha. Oha nasıl saldırıyor? Oha. Oh çok.
Seri saldırı bu işte. Arkadaşlar seri saldırıyı bilmeyenler için hiç durmadan saldırmak anlamına gelir değil mi kanka?
Evet. Ölmüyor ya.
Hiç durmadan saldırı.
Heh. Değil lan.
Balta ben sıkıştırıyorum.
Bu zıplıyor.
Yumruk ne? Lan adam bizim.
Ya bu hile var.
Ya. Oha. Patlattın kanka.
Uy uçan vuruş.
Uçan tekme.
Uçan tekme.
Aa, şuradan yana dedik la.
Uçan tekmeye vurdum. Oha. Şeyi kanka ben bir vuruyorum adamlar ölüyor.
Uçarak ölülen. Levye, silahlı ve levye olanlar hiç ölmüyor. Normalde kolay.
Elmas aldık.
Ya Allah'ım inşallah, inşallah o kadar çıkmaz ya.
Abi bak. Siz.
Lan yeter yeter yeter. Yaptım artık.
Ben şunu öldüreceğim. Şuna çok sinir oldum.
Kanka.
Ölürsün. Eğil eğil eğil.
Zıpla zıpla. Ha, lan lan lan.
Oğlum bize yardım etmiyor şu beyaz.
Mavili mi?
Ay mavili değil beyazlı olan şu.
Zıpla zıpla. O maviler renk körü.
He mavi doğru ya.
Gördün mü kanka?
Bu da mor.
Evet.
Oğlum.
Hem maviymiş ama aa şu mormuş lan, o maviymiş.
Kaç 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 oğlum kaç.
Mavili mor. Aa, zıpla zıpla ya zıpla arkalardan dolaş ya.
Oh, Hayır elmas harcamadım.
Zıpla arkalardan ne dolaşmıyor zıplayarak?
Dur kanka bir dur.
Dur kanka bir dur, tamam bir dur.
Arkadaşlar kusuruna bakmayın arkadaşımın.
Onun da biraz bağırmalar oldu. Ya 5 dakika Allah aşkına. Lan çok hadi seri saldırı yap.
Allah Allah Allah. Öldü zaten.
Allah aşkına koş koş.
Şu bir dombili.
İki kişi var şurada, gösterelim.
Oğlum saldırsana help me diyorsun, yazıklar olsun.
Zıpla oraya zıpla. Hadi tam tırmanabiliyorsun. Bak.
Uy, 3 kişi elime aldım vurdum.
Hop al bakalım.
2 kişiye vurdum.
Sıkıyorsa gelin ya.
Sıkıyorsa gelin lan. Uy, duvardan vurdum.
Camdan vurmak ve duvardan vurmak lan. Ağaçtan vurdun yani. Şey ağacın daldan
Vur. Daldan dala atlarım.
ben bir tabu. <laughs>
Aha 2 kişi, 2 kişi. 2 kişi değil.
Oo!
2 kişiymiş lan. Dur alta gideceğim.
Zıpla zıpla.
Abi dur dur.
Lan yeter lan, kaçma, seri saldırı. Kaçınca düzen bozuluyor, hiçbir zaman kazanamıyoruz.
Dur.
Kanka.
Oğlum.
Lan siz kim artistlik yapıyor?
Faça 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 faça.
Ah, korkuyorlar, aşağı gelmiyorlar ya. Bu kadar korkak adamları <laughs> görmedi mi salak kendini akladı. Hep mi vuruyor? Oha, hep mi de saldırıyor.
Help me ama böyle yazı. Oha ya.
Lan yeter. Üçünü de hadi hepsini birden aynı anda vur.
Vurmayın.
Vuruyorlarsa zıplamayı unutma. Zıpla. Lan hep mi öldü? Hep mi? Öldü. Aa, öldü.
Ölmedi ölmedi. O kaçıyor.
Aa, öldü ikisi de kanka.
Şurada bölüme geçebiliriz bunda. Bunu öldürmemiz lazım.
Ne?
Kaç. Bu tek atıyor ya. Bu çok vuruyor ya. Ya lütfen yapma ya adam ya.
Ya gelemez ki. Ya, hep mi?
Help me'yi öldüremezsin.
Abicim biz onu kurtardık. Ve hiçbir zaman
Ölmeyeceğiz.
ve hep mi yanımızda gel.
Ölmeyeceğim lan. Ölmeyeceğim, gel gel. Seri saldırısı. Poyraz gücü.
Evet, Poyraz geliyor.
Son canım var.
<laughs> Kanka.
Son canımla ölebilirim.
Hadi.
Allah'ım.
Lan canın yok lan resmen.
Öldüm.
Hayır. Kaybettin kardeşim. Hayır yapma, iptal. Çıkışla çarpı de. Go bas.
Arkadaşlar zorlandım çünkü. Adamlar hiç ölmüyor.
Artık sonraya kadar. Hayır. Bu video bitecek.
Hayır ya.
Benim videoyu durdurdu kanka ya. Kanka videoyu bitirelim istersen.
Neden?
Okey.
Brawl Stars çekelim.
Kanka. Evet arkadaşlar bugün evet. Bugün kanalımıza abone olmayı ve videoya like etmeyi unutmayın. Poyraz bir yere kadar gidip gelecek. Görüşmek üzere.
Bye.
Bye bye.
Bye.